Suraya Hanım, boşanalım. Bir söz vardır. Alkolün etkisindeyken söylenenler ne samimidir, ne doğrudur. Sana söz veriyorum Suraya Hanım. Hayatını mutlaka yoluna koyacağım.
Merhaba anne. Bu kadar erken saatte ne yapıyorsun?
Zeyn'i alkolün etkisinden arındıracak bir şey hazırlıyorum.
Öyle mi? İyi. Sen iyi misin? Öksürük şurubun nerede? Ha? Aa, kendine hiç bakmıyorsun.
Öksürük şurubun orada değil yenge. Burada. Özür dilerim anne. İlacını getiremedim. Eczanede bırakmak zorunda kaldım. Getiremediğim için çok utandım. O kadar ki bir şurubu bile alamadım dedim. Ama bugün mutfak dolaplarına baktığımda birçok öksürük şurubu olduğunu gördüm. Bu da beni çok rahatlattı.
O dolapta o kadar çok şurup var ki en az bir yıl yenisine ihtiyacın olmaz. Biliyorum ben bu evde yeniyim. O yüzden bu evin adetleri, kuralları, kaideleri benim için çok yeni. Ama yavaş yavaş bir şeyler öğrenmeye başlıyorum. Ve sana söz veriyorum. Yakında hepsini öğrenmiş olurum. Şikayetçi olmana fırsat vermeyeceğim. Buraya kadar yaptığım hataları tekrar etmeyeceğim. Çünkü ben de artık değişeceğim. Her anlamda. Söz veriyorum.
Resmen büyülendim. Hayır, yani demek istediğim sana cevap verecek kadar cüretkar. Sana böyle cevap verebildiğine göre Zeyn'e yapacaklarını Allah bilir sadece. Ben artık gideyim ha?